Selam arkadaşlar, ismim Zeynep. 15 yaşındayım. Bu da benden 3 yaş küçük kardeşim Defne. Onu çok seviyorum ve onun da beni sevdiğini düşünüyorum. Sonuçta kardeşiz. Fakat maalesef Defne beni aşırı kıskanıyor. Peki neden biliyor musunuz? Annemle babamın favori çocuğu olduğum için. Ebeveynlerimiz beni daha fazla seviyorlar ve bu yüzden de Defne bana sinir oluyor. Fakat söyler misiniz, bunda benim ne kabahatim var? Ben gidip de annemle babama beni daha çok sevin demiyorum ki. Kardeşim de benim özelliklerime sahip biri olsaydı eminim onu da benim kadar severlerdi. Eğer bir sorumlu arıyorsak o kişi olsa olsa Defne'nin kendisi olur. Defne beni suçluymuşum gibi göstermek için uzun zamandır benimle küs. Ama ben şimdi size her şeyi anlatacağım. Eğer haklı olduğumu düşünüyorsanız lütfen yorumlarınızla bana destek olun. Çünkü içinde bulunduğum duruma gerçekten çok üzülüyorum. Birkaç yıl öncesine kadar annemle babamın favori çocuğunun ben olduğumdan haberim yoktu. Böyle bir şeyi hiç fark etmemiştim. Bir gün akşam yemeğinde Defne, "Anne, telefonunun pin kodu kaç?" dedi. Annem neden sordun kızım deyince, sakıncası yoksa söyler misin diye ısrar etti. Annem 2006 cevabını verdi. Defne bu kez babama döndü. "Baba, senin telefonunun şifresi ne?" dedi. Babam annenle aynı deyince Defne, yani 2006. Peki bu kimin doğduğu yıl diye sordu. Annem Zeynep'in yanıtını verdi. Defne bana döndü. Doğru, sevgili kızınız Zeynep'in dedi. Annemle babam sanırım Defne'nin lafı nereye getireceğini anlamıştı. Bu yüzden hiçbir şey demediler. Ancak Defne bu kez de baba telefonun duvar kağıdını gösterir misin deyince babam, kızım lütfen yemeğini yer misin? Bu saçma sapan sorular da nereden çıktı diyerek kızdı. Defne birden ağlamaya başladı. Senin de annemin de telefonunun duvar kağıdında Zeynep'in fotoğrafı olduğunu biliyorum. Çünkü onu benden daha fazla seviyorsunuz. Ve ben de artık buna dayanamıyorum diye bağırdı. Şaşkın bir şekilde konuşmaları dinliyordum. Annem, Defne ikiniz de bizim çocuğumuzsunuz. Aranızda elbette ayrım yapmıyoruz dedi. Kardeşim kızgınlıkla ayağa kalktı. Çok açık bir şekilde ayrım yapıyorsunuz. Zeynep sizin favori çocuğunuz. Ve bu evdeki herkes bunu biliyor diyerek mutfaktan çıkıp gitti. O akşam uzun uzun bu konuyu düşündüm. Evet, Defne kesinlikle haklıydı. Annemle babam ikimize eşit davranmıyordu. Öte yandan böyle davranmalarının bir sebebi, daha doğrusu pek çok sebebi vardı. Bunu söylemek beni rahatsız ediyor ama Defne ile beni karşılaştırdığınızda ebeveynlerimin beni daha çok sevmesi aslında gayet normaldi. Örneğin Defne'nin sınav notları her zaman ortalamadır. Notlarını yükseltmek için çaba harcamaz. Sınavları hep kötü geçer ama mutlaka bir bahanesi vardır. Ya karnı ağrıyordur ya da sorular az çalıştığı konulardan gelmiştir. Bense derslerime günü gününe çalışırım. Sınavları çok önemserim. Bu sayede ilkokulu 3. Ortaokulu 2. sırada bitirdim. Akrabalarımızla bir araya geldiğimizde annemle babam benim okul başarılarım üzerinden hava atarlar. Doğal olarak bu konuşmalarda Defne'nin hiç lafı geçmez.
Şimdi size soruyorum. Defne'nin annemle babam sadece seninle gurur duyuyor. Benden hiç bahsetmiyorlar. Hep seni övüyorlar deme hakkı var mı? O da benim gibi çok çalışsaydı ebeveynlerimiz onun başarılarından da bahsederlerdi. Annem bir gün Defne'ye marketten yumurta ve kahve alır mısın? Giderken çöpü de çıkar lütfen dedi. O da hep yaptığı gibi her şeyi benden istiyorsun. Bir kere de Zeynep'e söylesene. Neden sadece ben diyerek itiraz etti. Annem ondan istemiyorum. Çünkü ablan ders çalışıyor. Sense odanda boş boş oturup internette geziyorsun dedi. Açıkçası ev işlerinin çoğunu gerçekten de Defne yapıyor. Annem benden nadiren bir şey ister. Öte yandan ben ödevlerimi yaparken çok özenirim. Okuldan gelir gelmez çalışma masama oturup o gün öğrendiğimiz konuları tekrar ederim. Sınavlar için örnek soru çözerim. Arada kısa bir mola verip akşam yemeği yerim. Bunun dışında hep derslerimle ilgilenirim. Defne ise benim tam tersimdir. Ödev yaptığını görmedim. Sınavlarına çalışıyor mu emin değilim. Bu durumda annemin ev işlerini ona vermesi bence çok normal. Bunun kesinlikle ayrımcılık olmadığını, Defne'nin hak ettiğini düşünüyorum. Annemle babamın favori kızı olmam konusunda önemli bir neden daha var. Annem beni fiziksel olarak kendisine çok benzetir. İkimiz de çok şanslıyız. Çünkü burnun benim gibi küçücük. Ayrıca sade giyinmeyi seviyorsun ve her giydiğin sana yakışıyor. Tıpkı benim gibi der. Babamsa sorumluluk sahibi ve disiplinli olmamı ondan aldığımı düşünür. İyi ki bana çekmişsin. Çalışma hayatında benim gibi başarılı olacaksın. Kardeşin tembel olmasını kimden almış bilmiyorum. Ama bizden almadığı kesin ve ileride bu yüzden çok problem yaşayacak diyerek kardeşimden yana şikayet eder. Annem de babam da beni kendilerine benzettiği için bana karşı ekstra bir sempatileri olduğunu düşünüyorum. Bu konuda tabii ki Defne'nin elinden gelen bir şey yok. Bunu söylerken üzülüyorum ama annemle babama benzeseydi belki o da benim gibi sevilen biri olurdu. Defne geçen hafta aniden odama geldi. Beni kıskandığını bildiğim için niye geldiğini hemen tahmin ettim. Elbette bana yeni bir şey alınmış mı diye kontrol etmek için gelmişti. Normalde bana alınıp ona alınmayan bir şey varsa mutlaka saklarım. O gün baskın yapınca hazırlıksız yakalandım. Kahve içmeyi sevdiğim için annem bana çok şık bir termos almış. Defne masamın üstündeki termosu görünce bu ne? Kim aldı? Niye aldı? Bana niye almadı? Neden benim haberim yok diyerek 1000 tane soru sordu. Sonra da çıldırmış bir şekilde hesap sormak için annemin yanına koştu. Dedim ya, beni aşırı kıskanıyor ve bunu da hiç saklamıyor. Annem bana küçük bir hediye almış. Niye hemen kızıyor ki? Haksız mıyım arkadaşlar? Böyle yapmak yerine ne güzel termos, iyi günlerde kullan dese ya. Kesinlikle demez. İlla arıza çıkarır. Sonra da annemle babam beni sevmiyor diyerek şikayet eder. Bu şekilde davranırsan tabii ki sevmezler.
Defne'nin kızdığı bir diğer şey de benim harçlığımın ondan fazla olması. Tabii bunun da bir sebebi var. Defne eline para geçer geçmez koşarak kitapçıya gider. Tamam, kitap okumak güzel bir şey ama bu kadar da kitap kurdu olunmaz ki. Üstelik aldığı kitabı en fazla 2 günde bitiriyor. Annem ona sürekli kızım yavaş yavaş oku, hemen bitirme dese de sevgili kardeşim onu asla dinlemiyor. İlla ki hemen bitirecek. Her seferinde böyle yaptığı için de harçlığı benimkinden az. Bense onun aksine harçlıklarımı harcamam. Biriktiririm ve sonra annemin de yardımıyla kendime mesela güzel bir dizüstü bilgisayar alırım. Peki Defne'nin harcadığı paradan geriye ne kalıyor? Kocaman bir hiç. Bu durumda ona daha az harçlık verildiği için bence şikayet etmeye hakkı yok. Bir gün ben evde yokken Defne annemle konuşmak istemiş. Bunları annem bana daha sonra anlattı. Defne, anne ben evlatlık olduğumu düşünüyorum. Diğer türlü bu kadar ayrımcılık yapmazdınız demiş. Annem çok üzülmüş ve Defne'nin bebeklik fotoğraflarını çıkarıp ona göstermiş. Kardeşim bunun üzerine beni bebekken evlatlık almış olabilirsiniz. Bu fotoğraflar kanıt değil deyince zavallı annem aramış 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 ve nihayet Defne'nin doğum belgesini bulmuş. Defne dakikalarca hastaneden alınan resmi belgeyi incelemiş. Bir süre sonra da hiçbir şey söylemeden odasına gitmiş. Annem bunları bana anlatırken gözyaşlarına hakim olamadı. O kadar uğraştım ama yine de ikna olduğumu emin değilim dedi. Defne'ye çok kızdım ve hemen odasına gittim. Annemi bu şekilde üzmeye hakkın yok diye bağırdım. Bana baktı. Tam bir şey diyecekken birden durdu. Ben her gün üzülüyorum. Kimsenin umursadığı yok diyerek ağlamaya başladı. Benden küçük olduğu için açıkçası dayanamadım. Ona sarıldım. Seni anlıyorum ama yapacak bir şey yok. Sen busun. Bence bu şekilde kabul etmen gerekiyor dedim. Defne nedense inanılmaz kızdı. Adeta gözlerinden ateş fışkırdı. Sen ne demek istiyorsun? Ben de bir an için beni anladığını sanmıştım. Beni niye hayal kırıklığına uğrattın diye bağırdı. Ben kavga etmeyi hiç sevmem. Cevap vermeden yanından ayrıldım. O günden sonra Defne benimle bir daha konuşmadı. Bu kadar uzun süredir küs olmak beni çok üzüyor. Ama ne yazık ki elimden gelen bir şey yok. Barışmak için defalarca girişimde bulundum. Ancak Defne her seferinde bir bahaneyle kabul etmedi. Açıkçası annemle babam aynı şekilde davranmaya devam ettiği için sanırım Defne'nin kızgınlığı geçmiyor. En başta da söylediğim gibi onu çok seviyorum. O benim canım kardeşim. Ancak maalesef artık eskisi kadar yakın değiliz. Ve bu da beni çok üzüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer henüz abone değilseniz yeni videolardan haberinizin olması için bu kanala şimdi abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.